Arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Booyah Pass alacağız. Ben şimdi 520 elmas aldım. Şu bonus yüklemelerle 800 oldu. Birazını şans otomatına girip şu yumruğa bastım. Tabii ki gelmedi. Ben hızlıca şuradan Booyah Pass'i alayım. Kilidini aç. Ne geliyor? Açtım. Hayırlı olsun. Çok iyi. Booyah Pass satın al ve bir sonraki BP sezonu, yani Booyah Pass sezonunu yeniden satın alma indirimi ayrıcalığının kilidini açmak için 100. seviyeye ulaş. İndirim yalnızca bir sonraki Booyah Pass sezonunda kullanılabilir. Tamam diyelim. Şimdi ben şuraya basayım. Tümünü al. Oo arkadaşlar, bir şey diyeyim mi? Çok iyi. Yani bayağı bir şey geldi. Şunlardan iptal diyeyim. Bayağı bir şey aldık. Güzelce harcadık. Sonra Evo silahlardan bunu yükseltebiliyor 3 seviyeye. Ama önce bir aldıklarımıza bir şöyle bakalım. Silah cephaneliğe geldiğimizde bu kalıcı olarak geldi. Yakın dediğimizde bu geldi. Tırpan. El bombalarından da güzel bir el bombamız oldu. Bir bakalım. Buradan da işte kostümü aldık. Bir dakika. Şu sete bir bakayım. Tamam. Bunu tamamen bir kuşanayım. Bayağı güzel. Yeni ifade geldi üstüne bir de ekstra yerler var şu şeyler. Bunu köşeye koysam, bunu da şu köşeye koyayım. Bunu şöyle koyayım. Kuşamadım. Bunu da şöyle.
Baya güzel. Bütün her şeyi kullanabiliyorum. Araçlardan da böyle bir aracım var. Evet, güzel. Şu ev, bunlar sayesinde Evo silah alımı yükseltebiliyorum. Şu yoldaşı sonra şey yapayım. Korum Sonic MPK Tut. Tamam. Güzel. Ben de bu Thompson şey var. Açayım. Yani dua edeyim de bayağı iyi gelsin yüzün üzerine. Benim şans işte. Bay 100 gelse yani bayağı güzel. Şimdi 68 oluyor. Yükselteyim mi? Bilemedim. Yükseltsem mi? Neyse bu dursun arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Burada bir sonraki elmas harcama videosu için yani 50 100 beğeninin üstünde gelirse bir sonraki elmas harcamada şans otomatından yumruğa basabilirim ya da başka bir eve alabilirim. Siz ne istiyorsanız. Bir de yani şöyle 520 elmas yatırmamı istiyorsanız 100 beğeni, 200 beğeni de 1000 elmas yatıracağım. Yani öyle öyle. Neyse bu video bu kadar olsun. Hoşça kalın. Görüşürüz.